Herkese merhabalar efendim, Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için bir on beş Ocak arasına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili balıklar. Ayrıca yine bu süreçte siz sevgili balıklara rehberlik edebilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ve bir on beş arası bir on beş Ocak arasına özel kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak bunlara bakacağım. Hemen şöyle bir tur daha karıştırıyorum kartlarımı ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun sevgili balıklar. Ve bakalım kartlar ne anlatacak. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere kartlarınızı çekiyorum efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. Şimdi kartlarımızı çektik. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Önce fincanımızı açacağız. bir on beş Ocak arasına özel kapatmıştık. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili balıklar. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için fincanı bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Genel bir kahve falı bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar zaten fikir sahibi olmuşlardır. Ben hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlamak istiyorum. Daha ferah bir ay olacağını her şeyden önce e, söyleyebilirim. Yani e, daha ay demeyelim de daha ferah bir süreç. bir on beş Ocak arası siz, sizin için daha ferah bir süreç olacak. Yani yeni yıla böyle sanki bir yenilenmiş e, bir balık burcu olarak giriyorsunuz. E, şunu söylemek istiyorum ama yani şimdi sıkıntı, dert, tasa, hani hiçbir şey yok demek polyanacılık olur. E, evet, ufak tefek kafanıza taktığınız, içinize dert ettiğiniz bazı şeyler var. Fakat e, bunlar neyse, bu problemler neyse e, bunlarla alakalı bir erteleme. Yani hani ben biraz e, evet böyle bir derdim var benim, işte böyle uğraştığım birisi var benim, böyle e, benim sinirimi bozan biri var ama ben bunları biraz erteleyeceğim, biraz kendimle ilgileneceğim dediğiniz bir e, süreç olacak gibi duruyor sizler için. Çünkü kendinize e, yatırım yapmaya karar vermişsiniz. Bu eğitim olabilir, bu güzellik için bir şeyler yapmak olabilir. Yani fiziksel değişim, böyle işte saçımı e, boyattım, işte saçımı ektirdim, botoks yaptırdım, işte zayıflamaya karar verdim. Yani biraz daha kendinizle haşır neşir olacağınız e, bir süreç olacak gibi duruyor. Bu durum da sizi mutlu ediyor sevgili balıklar. Evet, dediğim gibi sorun, sıkıntı, stres hepimizin hayatında olduğu gibi sizin de var ama bunları biraz böyle ertelemişsiniz ya da ötelemişsiniz diyebilirim. Şimdi dedikodu yine her zamanki gibi çok var sevgili balıklar. Yani hayatınızın dedikodusunu yapan insanlar var, bilginiz olsun. Bunlar böyle kulağınıza gelebilir, gelen olur, gelmeyen olur ama kulağınıza gelen dedikodular olursa çok takılmayın. Çünkü sizin bu süreç sanki böyle dediğim gibi kendinize ayırdığınız bir süreç. Ben iki bin yirmi beşe e, çok daha böyle kendime özgü girmek gireceğim ya da işte kendime özgü bir şeyler yapacağım dediğiniz bir süreç. Keyfinizin kaçırılmasına müsaade etmeyin. Çünkü evet, dedikodular, konuşmalar var ama bunlar hep var. Her zaman da olacaklar gibi görünüyor. Bu arada özel hayatınızda bir problem yaşıyorsanız, yani hayatınızda birisi varsa, evliyseniz ya da bir sevgiliniz, partneriniz varsa e, ilişki adına güzel bir süreç olacak gibi duruyor. Partnerden e, böyle bir jest e, alabilirsiniz, bir sürpriz yapabilir size. E, İlla ki hani böyle hediyeden vesaireden bahsetmiyorum. Belki hani sevdiğiniz bir e, aktivite yapmak, sevdiğiniz bir e, yere gitmek, yani böyle sürprizli gelişmelere de hazır olun. Partner bir tık böyle e, iki bin yirmi beşte ilişkiyi kurtarmak adına ya da işte varsa sorunlar, o sorunları bitirmek adına bazı hamlelerde bulunabilir. Yani ilişkisi olanlar, evli olanlar ilişkiler konusunda şanslı görünüyorlar gibi duruyor. Son olarak uzun boylu birinden alacağınız bir haber var. Ee, uzun boylu ya da sizden daha uzun boylu bilemiyorum ama uzun, gayet uzun biri. Ee, erkeğe benzettim ama şimdi bazı kadınlar da var çok uzun. Ben şimdi böyle uzun <laughs> deyince hemen gözümüzde erkek canlanıyor. Çünkü hani Türkiye ortalaması kadınlarda belli malum. Hani bu böyle ortalamanın üzerinde bir kadın da olabilir ya da bir erkek de olabilir. Bundan alacağınız güzel pozitif bir haber var diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu lütfen takip edin sevgili balık burçları. Evet, ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı. Bütün şekiller gördüğünüz gibi meydana çıktı. Yine nazar enerjisi çok fazla. Yine kem göz enerjisi çok fazla. Bilginiz olsun, nazardan, kem gözden lütfen kendinizi koruyun. Hep söylüyorum. İnanıyor musunuz bilmiyorum ama nazar insanı e, alt üst edebilen bir şey. Bütün işlerine blokaj koyabilen bir şey. Bu enerjiden lütfen arının. E, nazar çalışmaları ile ilgili de bu arada Telveci Kız Instagram hesabımı takip alabilirsiniz. E, çünkü orada bu çalışmalarla ilgili daha fazla detay veriyorum. Şimdi bunun yanı sıra aile içinde göbek bağınızdan bahsediyorum ama hani evliyseniz Eş değil de bu daha çok göbek bağınız, kardeş, anne, baba, belki evlat. E, aile içinde bir e, bütünlük durumu söz konusu. Anlaşamadığınız bir konu varsa, uzlaşamadığınız bir konu varsa bu süreçte uzlaşılacak. Yani örneğin babanızla bir konuda ters düşüyordunuz, böyle bir problem vardı. Bu süreçte uzlaşırsınız. Ya da işte kardeşinizle anlaşamadığınız bir nokta vardı. Bu süreçte anlaşırsınız. Yani göbek bağınızla ilgili bir e, iyileşme varsa problem çözülme durumu söz konusu gibi duruyor. Ben bir şeye çok emek veriyorum ve verdiğim emeğin artık karşılığını almak istiyorum dediğiniz bir durum varsa, işinizle ilgili okuyorsanız, okulla ilgili belki ilgilendiğiniz bir spor dalı vesaire var. Onunla ilgili, hobilerinizle ilgili e, artık emeklerinizin de ufak ufak karşılığını alma vakti ama gerçekten emek veriyorsanız, bunun da altını çiziyorum. Yani şimdi e, örneğin bir hobim var, işte ara ara bir şeyler yapıyorum değil de o hobinize gerçekten emek veriyorsanız örneğin onun üzerinden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ee, işte o hobiniz sizi böyle e, yeni insanlarla tanıştırabilir gibi, yani böyle karşılığını alacağınız, emek verdiğiniz şey üzerine karşılığını alacağınız bir süreç. Kalabalıklar var böyle e, gideceğiniz belki toplantılar, e, belki düğünler, belki e, mevlütler, bilemiyorum ama böyle girip çıkacağınız kalabalıklarda olacak gibi görünüyor bu süreçte. İşte o kalabalıklarda lütfen enerjinize dikkat edin. Zaten bir nazar enerjiniz var. İyice sizi tepe taklak etmesine izin vermeyin efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. E, genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında mini de bir tarot açılımı oluşturdum yine bu süreçle alakalı. Hazırsanız kartlarınızı teker teker açmaya başlıyorum. Fakat e, bir ricada da bulunmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen bu videoyu realde de beğenin e, ve hatta yorum yazın. Çünkü sizin beğenileriniz ve yorumlarınız benim için en büyük motivasyon kaynağı sevgili balıklar. Ve hatta belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada bu çizikleri gördüyseniz de e, evde bir kedim <laughs> olduğunu ve kedimin beni bu hale getirdiğini e, söylemek istiyorum. Biraz yaramaz bir kedim var. E, yanlış <laughs> anlaşılmasın, bu kadına da ne olmuş her yeri çizik demeyin sakın.
Şimdi sevgili balıklar, gelelim kartlarımıza. Kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar aslında fincandan çok da farklı bir şey anlatmıyor. Kartlar e, gizli düşmana dikkat edin diyor. Şimdi gizli düşman işte enerjinizi sömüren, enerjinizi emen, sizi e, nazarlayan, işte kaygılı bir insan haline dönüşmenizi sağlayan kişidir aslında. O yüzden gizli düşmanlarla ilgili bir uyarı var. Ee, yine bir balık burcuna yakışan bir kart geldi burada. Diyor ki hislerine önem ver. Altıncı hissine kulak ver. Yani bu süreçte kendinle ilgili, işinle ilgili, hobilerinle ilgili, ailenle ilgili iç sesini dinle. Altıncı hissine kesinlikle kulak ver. Seni yine altıncı hissin yanıltmaz, şaşırtmaz. Yani sen zaten hissiyatı yüksek bir bireysin. O yüzden mantıkla değil de belki biraz daha hislerinle ilerlemelisin diyor kartlar. Yani altıncı hissinize mutlaka kulak verin. Yani biriyle mi tanıştınız? Size altıncı hissiniz o kişiyle ilgili ne söylüyorsa, hisleriniz ne söylüyorsa yanılmaz, şaşırmaz, e, bilginiz olsun. Şimdi iç dünyanızda vermiş olduğunuz bazı mücadeleler, savaşlar var ki fincanda da söyledik, emek, yani bir şeye emek veriyorsunuz. Ee, ama artık hani o emek verdiğiniz şeyle ilgili mükafat almaya başlama zamanı dedik. Aslında kartlar da aynı şeyi söylüyor. Yani neye emek veriyorsan, ne için mücadele ediyorsan, savaşın neyle ilgiliyse, yani özel hayat, iş, hobiler, aile, çoluk, çocuk fark etmez. Savaşın neyle ilgiliyse, mücadelen neyle ilgiliyse artık bunun mükafatını almaya başlıyorsun bir on beş Ocak arasında Allah'ın izniyle. Belki çok büyük mucizeler değil ama seni mutlu edecek, memnun edecek, e, emeklerimin karşılığını alıyorum diyeceğim bir süreç başlıyor senin için. Öyle görünüyor ve hayatında gerçekten bir dönüm noktası olabilecek bir olay, dönüm noktası olabilecek bir şans, dönüm noktası olabilecek bir aşk, dönüm noktası olabilecek bir işle karşılaşma ihtimalim var. Ee, dilerim ki bu ihtimali kaçırmazsın sevgili balık burcu arkadaşım. Ve zaten özel hayatla ilgili de güzel gelişmeler olacak demiştik. Yine kartımız da aynı şeyi söylüyor. Partnerinizden e, jestler görmeye hazır olun. Partnerinizin e, üzerine üzerinize titrediğini e, görüp hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor gibi duruyor. İlişkisi olan ya da evli olan sevgili balıklar için. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.